Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda HisApp uygulamasından bahsedeceğim. Uygulamayı Türkiye Herkes İçin Spor Federasyonu geliştirdi. Uygulamada birçok egzersiz hareketi bulunuyor. Bunlarla kolaylıkla evinizde, iş yerinizde spor yapabilirsiniz. Bedensel engeller için, görme engelliler için, işitme engelliler için de egzersiz hareketleri bulunuyor uygulama içinde. Buradan rahatlıkla izleyip egzersizleri yapabilirsiniz. Örnek olarak bir tane göstereyim ben. Öncelikle arkadaşlar indirmeniz gerekiyor egzersizleri. Uygulamada yüklü gelmiyor veya daha sonra bir daha indirmenize gerek yok zaten. Egzersize başla diyoruz.
HisApp'e hoş geldiniz. Pozisyonunuzu alın. Birazdan egzersiz başlıyor. Başlamak üzereyiz. Hazırlanın. Başlayın.
Bu şekilde egzersizleri izleyerek siz de yapabilirsiniz sporunuzu evinizde. Her egzersizi bitirdiğinizde size bir puan veriyor. Bu puanlarla da aylık olarak hediye kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi birçok egzersiz hareketi bulunuyor. Yoga da var. Gördüğünüz gibi yoga hareketleri de var. Burada da hedefler kısmı var. Hedeflerde de aylık ve günlük hedefleriniz var. Günlük hedef 6000 puan. Aylık hedefte 180.000 puan. Bu puanları da adım atarak ve de egzersiz hareketlerini yaparak kazanabilirsiniz aylık olarak. Listeye girdiğiniz zaman da ödüller ve burada şekilde liste oluyor. İsminiz bu şekilde listede çıkıyor. Ödülleri şu an göremiyoruz buradan. Göstermiyor ne ödül olduğunu. Hatırlatma kısmı var. Hatırlatma kısmında da hangi gün spor yapmak istiyorsanız o günleri seçip o saatlerde günde de kaç saat spor yapmak istiyorsanız seçebilirsiniz. Mesela diyelim salı, perşembe, cumartesi, haftada 3 kez spor yapmak istiyorum ama günde de 3 kez spor yapmak istiyorum. Sabah 9, akşam 4 ve işte diyelim akşam 8'de hatırlatsan o saatlerde spor yapacağım. Bu şekilde kaydediyorsunuz. Size hatırlatıyor bildirim olarak. Diğer bir güzel kısmı da günlük su ihtiyacınızı buradan görebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. İsterseniz yanlış geri alabilirsiniz. Onu da ayarları şu şekilde şu yukarıdan. Mesela kadın veya erkek seçiyorsunuz önce. Kadınsanız hamile, emziren olarak da seçebilirsiniz. Kilonuzu yazıyorsunuz. Yaş aralığınızı seçip kaydet diyorsunuz.
Daha sonra burada size zaten günde kaç milim su içmeniz gerektiğini söylüyor. İsterseniz buradan ayar arttırabilirsiniz. Bir de gün içinde işte şişeyle mi daha çok su içiyorsunuz, kupa bardakla mı bardakla mı, ona göre milimleri değiştiği için de buradan hangisi size uygunsa seçebilirsiniz. Bunun suyun da hatırlatma ayarları var. Mesela sabah 8 ile akşamın arası da hatırlat diyorsunuz. Daha sonrası hatırlatmıyor. İşte diyelim günde yani gün içinde kaç saatte bir hatırlatsın su içmeniz gerektiğini. İsterseniz bunu sabah 6 yapabilirsiniz. Yani gece 12, yani burada saatleri var zaten. İstediğiniz aralığı seçebilirsiniz. Bu şekilde de günlük su tüketiminizi takip edebilirsiniz. En son kısmında da zaten son aktiviteleri görüyorsunuz burada. Yürüme, su tüketimi, egzersizler. Yürüme ile egzersizlerle puan veriyor size. İşte mesela bu ay içinde egzersiz hareketi daha yok. 3500 adım var. İşte 3594 hareket puanı var. Bu yürümeleri arkadaşlar Google Fit uygulamasından alıyor. Uygulamayı indirdiğinizde, açtığınızda zaten Google Fit'i indirdiği uyarı veriyor. Google Fit'i de indirmeniz gerekiyor. Onu indirdiğiniz zaman oradan yürüme verilerini alıp uygulamaya kaydediyor zaten otomatik. Burada da grafiksel olarak görebilirsiniz. Adımları, egzersizleri aylık, yıllık olarak bu şekilde görebilirsiniz. Yani bayağı ayrıntılı, güzel takip edebilirsiniz sağlıklı yaşamınızı. Su tüketimi, hatırlatma, hedefler ve egzersizler arkadaşlar. Uygulama güzel, kendini güncelleyen bir uygulama. Güzel bir uygulama, ücretsiz bir uygulama. Zaten bugünlerde evdeyiz. Evde olduğumuz sürece spordan uzak kalmamak için buradaki egzersizleri gün içinde yapabiliriz. Herhangi bir sorun olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Uygulamayı açıklamalar linkine ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz uygulamayı. Android ve iOS sürümleri de mevcut. Kolay gelsin.